Evet, tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün yine e, çekilişlerle karşınızdayız. İlk çekilişimiz yine Revelation kasasıyla oluşturulan bir çekiliş arkadaşlar ama üzerine ne yapılmış? E, bazı bıçak ve e, eldivenler yerleştirilmiş değil mi? Toplamda kaç kişiye? altmış kişiye ödül verilecek arkadaşlar. E, birinci iki yüz altmış dolarlık bir flip knife alacak Case Hardened. İkinci iki yüz otuz dolarlık bir eldiven. Üçüncü ne yapacak? yüz altmış dolarlık bir bıçak alacak. Ee, yine dört ve beşinciler güzel ödüller alıyor. Daha sonra işte azalarak ilerliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yirmi üçten otuza kadar yirmi dolarlık bir balansına site, yani site bakiyesi değil mi? Rusçam nasıl? Mükemmel bir Rusçaya sahibim. Ee, hangi site üzerinde? Hellcase değil de Hellstore üzerinde arkadaşlar. Hellstore'da zaten Hellcase'in kendi sitesi e, diye biliyorum. E, bir arkadaşımız da buradan yüksek bir katlama yapıp e, parasını çekebilmişti. Gayet net hatırlıyorum bu mevzuyu da. E, güvenilir bir site e, olduğunu söyleyebilirim. Burada basit yine e, entry'lerimiz var. Onları giriyoruz. Şu Golden Code ve e, Platinum kodu bulamadım arkadaşlar. Bunları giremedim haliyle. E, yalnız şu Golden Code için sosyal medyalarını takip etmek gerekiyor sanırım. Platinum kodu e, sadece e, kendi takımları veriyor. Yani yönetici takımları veriyor. Neye dayanarak veriyor bilmiyorum tabii ki. Oradan da yirmi beş puan alıyor insanlar. Peki bu çekiliş bu şekilde arkadaşlar. Toplamda bin beş yüz kırk dört dolar değerinde bir çekiliş olacak. Bunun dışında hatırlatmalarımız var. Neydi hatırlatmalarımızdan ilki? Bowie Knife Fade Factory New çekilişi otuz altı saati kaldı sadece. Bunu da yapmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Linki açıklamada olacak. Yine Hellcase'in dört günü kaldı. Bakın gelin şuraya. Şuradaki per day olan fazladan entry'yi her gün alın arkadaşlar. Yine bir diğer çekiliş yirmi sekiz günü kalan, fakat önemli olan husus bakın şuradaki per day'leri almanız. Çünkü çok ciddi puan veriyor size. Bunları da almayı unutmayın arkadaşlar. Bunun da çekiliş linkini aşağıya bırakacağım diyorum. Peki, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.